Evet değil mi? Evet arkadaşlar. Çok talihsiz bir an geçirdim. Bütün oyunlarımı sildim. Bir tek Minecraft kaldı. Ve Brawl Stars. Şu Brawl Stars yüzünden bütün oyunlarım gitti. Hatta tam 3 yıldır oynadığım oyun da gitti. Şu an yani başımdan aşağı kaynar sular dökülüyor. Sırf bu güncelleme için. Çünkü bu güncelleme benim hayatımı değiştirebilir oyunda. Bot geldi mi? Yok. Bot gel. Ustalar mı var oyunda? Kutuları hızlı hızlı almaya çalışacağım. Güçleneyim ki adamlar beni hemen... En iyi özelliği, en sevdiğim özelliği... Ulan şunu var ya. Bir tane bizim kedi ya da başka bir kedi. Karkat bro. Ne haber lan? İyi mi geçiyor havalar? Havalar iyi mi? İyi mi kardeş? Oğlum ne yapıyor bu adam? Ne yapıyor bu adam? Hadi ulti atayım. Allah bro. Buralar kızıştı. Yok abi yok ya yok. Lan bu değil. Lan. Keşke dördüncü olsak. Dördüncü. Amacımız dördüncü, üçüncü, birinci olmak. İkinci de. Hadi ya. Kulübümü de değiştirdim her şeyimi. Ne oynasam? Şu an Belle oynayasım var. Dur lan, görev olanlara oynayayım. 15 düşman. El Primo oynayayım. Kanalımızın ikinci uzun videosu. Bunu gerçekten büyük bir ihtimalle atmayı planlıyorum. Yani atacağım da arkadaşlar zaten. Atacağım. Ben artık öğrendim. Uzun videolarımın hepsini direkt atacağım arkadaşlar. O yüzden her gün saat 14.30'da falan belki. Hatta her gün saat 7'de video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neden derseniz çünkü ben okuldan 7'de çıkıyorum. Ortaokul değilim arkadaşlar. Sadece etütüm var. O yüzden etütten de 4.30'da çıkıyorum. Telefonu almam 6.30. Benim telefonum olmasına rağmen hala ve hala annemden almak için izin istiyorum yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Taracığım. Senden bir şey istiyorum. Git burada. Ha git Kazım Paşa. Of Mortis baba bir o ya. Ayol. Ayol Mortis baba. Ah. Takım. Hay. Mük. Gel lan buraya. Şimdi çık. Gel lan buraya. Oo, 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 oo. Esasında. Hadi, hadi, hadi. Hadi kaz abi, hayır. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum şu an bir vursam adama çok iyi olacak da adam. Tamam. Bak ben git git diyorum. Kıracağım şimdi telefonu ha. Amacım görev yapmak arkadaşlar. Brrr. Brr brr fıtı. Oh, sıkılıyorum bazen video çekerken. Ay oynarken video açayım diyorum. Arkadaşlar okulunuz nasıl gidiyor? İyi gidiyorsa beğenin videoyu. Yani zorunda değil de siz yine de bir beğenin yani. O kadar emek veriyorum ben burada için. Bak takım olmam. Sen benim arkamdan bıçaklamazsan ben malım. O kadar ya. Ya bırak lan. Bak. Lan. Bak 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 bak. Böyle takım olmuyor. Sonra takım oluyor. İlkten takım oluyor, sonra takım olmuyor. Pışık. Pışık. Yer miyim lan ben, mal mıyım? Şuraya yumruklayayım bari. Kutu sandım ha. Oğlum bu harbi kutu mu lan? Yok değil lan, canım yok. Yine de vurayım ben. Oğlum El Primo'nun... Oha! Ana! Ben biliyorum orada. Nerede bu adam? Aha burada burada burada. Öldürün. Vuracağım şimdi telefon. Ya. Hadi küfür etmiyorum hadi. Ben küfür eden biri değilim.
Düşük kupalı bir karakterle gireyim. Nereye girsem? Squeak'le gireyim. Arkadaşlar yorum ID'sini yazanı ekliyorum. Yani siz şöyle bu videoyu çok izlemeyeceksiniz. Gerek duymayacaksınız. Hani izleyeceğinizi hiç sanmıyorum. Duyacağınızı sanmıyorum zaten. İzlemeyeceksiniz. Benim videolarımı izlemiyorsunuz hiç. Arkadaşlar bana bir video fikri verin. Ben o video fikrini yapayım. Hem daha çok izlenirim. Hem o kişiyi de mutlu etmiş olurum. Nasıl fikir? Bence iyi fikir arkadaşlar. Yoruma yazın. Video fikri şöyle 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 falan filan. Yazın arkadaşlar. Ben onlara mutlaka yapacağım. Bak. Yapacağıma söz veriyorum. Ve güzel bir video fikri olsun lütfen. Hadi şükret durmadım da. Aha! Hop! Adam canını yenilemiş. Şimdi bana başıma... Ya kardeşim sen ya ne bir şeysin anlamadım. Anlamadım. Gıcıklığını bir tek bana mı yapıyorsun? Aa bak orada 8'likli ne var? Senin... Hadi be görev yapıyoruz artık. Oha bir tane izleyen var beni. Oğlum kim izliyor beni oğlum videodaki? Demek siz mi izliyorsunuz? Buradan izleyenlere kalp veriyorum. Şöyle tank. BJK mi? Adam kral ya. Kral ismini koymuş. Ama yine de öldü. Harbi oğlum kim izliyor lan beni? Tövbe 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 tövbe. Bam. Bak şunun şöyle bir özelliği var. Bak değmediği halde. O yüzden değmediği halde itibaren. Aha dedi. Aha ultim dolu. Aha ultim dolu. Aha ultim dolu. Aha. Ne oldu lan? Şurası 3'e çıkarsa yuh diyeceğim. Bir de ilk ikiye birinci oluyormuşuz. Yuh derim. Aha Jackie gel Jackie. Oyuncak Jackie. I am Thunderbolt. Ya baby sen o ultiyle beni mi öldürdün ne? He? Gel lan. Gel lan. Sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun he? Korkak mısın oğlum? Korkak mısın ha? Korkak mısın oğlum? Salak mısın? Salak salak. Pardon.
Oğlum harbi kim izliyor? Kim izliyor lan beni? Şuraya doğru bırakın. Belli. Bak dur. Oyuncak Jackie Jackie. Bak oğlum ben yer miyim? Yemem. Oradan sen illa çıkacaksın abi. Sen illa çıkacaksın bak. Bu aksesuar sayesinde seni öldürürüm bak. Gerçekten öldürürüm. Adam da taktı kafayı bana vallahi. Vay, ben adamı tutturmuşum zaten. Bak. Ya Jackie Jackie. Tamam. Aa, hayır. Tamam arkadaşlar, son bir maç. Ve kupa atlamışız. Yani hayırlı olsun arkadaşlar. Bayağı yaklaştık. Bir maç sonra mükemmel. En sevdiğim karakterlerden biri Squeak. Çünkü çok tatlı ve güçlü bir karakterde. Daha seviyesi küçük olduğu için yani biraz kötü. Anne adama gelme. Video çekiyorum. Oha lan oha. Oğlum iki tane Körten Atilla hayalet dalgıç Rico var. Oğlum ben hayalet dalgıç Rico'yu çok istiyorum ya. Adam orada abi, ben seni biliyorum. Ben senin ruhunun orada olduğunu biliyorum bak, ruhu. Gel lan buraya. Bittin oğlum sen. Bana bulaşmayacaktın. Öyle bulaşmayacaktın bak. Bak beni görmeyecektin. Bil. Ben yine sülük gibi yapışacağım bak senin. Bak ben böyle yapsam ölürüm. Oo! Lan. Şöyle bir tane tuttursam ucundan bari. Bir tane şöyle tutturdum andan itibaren zaten adam öldü. Bay bay. Allah'ım öl artık, öl artık, öl artık. Öl artık. Oh, en azından dördüncü olduk. Ne? Kafayı yiyeceğim. Abi şu an yatağı parçalamak istiyorum. Saat kaç lan? Saat 18 bir 6 olmuş lan. Babam birazdan gelmek üzere yani. Video o kadar da uzun olmayacak göre. Bak su daha çok yaklaşmadım. Şöyle şöyle yumuşak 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 yumuşak. Neden mi? Çünkü adam AFK'lıktan çıkar. Belki su içmeye gittiyse artık yani su iç. Arkadaşlar siz Brawl Stars oynarken asla su içmeyin. Brawl Stars'a göre su Brawl Stars'ta düşman. Çünkü eğer Brawl Stars oynuyorsanız yanınızda da su varsa siz Yani anladın ya, neydi daha? Su içmeye giderseniz ölürsünüz. Neden? Çünkü direkt su içtiğiniz için bir yere gidiyorsunuz illa ve orada sizi öldürüyorlar. Şöyle ucundan ya Lili git. Lili Lili Lili. Lili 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 Lili. Oğlum burada çatışma çıkacak. Hadi be. Anam. Şurada bir tane yapıştırabilsem adama. Mükemmel. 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 Mükemmel, adama yapıştırdık o bombayı. Bam. Patla. Abi şu andan kral. Aa, sıçtık galiba. Arkadaşlar şu anlık bize El Fatiha. <gasps> Adam içinden neyi bulmuş? Lan hayırdır lan? Ulan ulan lan lan. Bam. Ya bam. Adam aksesuar mı bastı? Yok. Yok, burada burada. Hoppa. Ah be, öldürüyordum. Neyse, boşver. Ve görevi tamamladık. 1000 X ne oldu? Tamamdır. Alalım şöyle bir. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz çok mutlu olacağım. Lütfen izleyin. Bunu ilk başta söylemedim. Ama lütfen izleyin. Ben çok emek verdim bu videoya. Şu andan daha bir tane daha video çekeceğim. Ona da adını Brawl Stars. Hatta yok ya. Şimdi bir tüyo vermeyin. Siz izleyin. Hadi bay bay. Bay bay.